Tam Bana Göre Gençlik Festivali programı kapsamında Ankara Millet Bahçesi'nde Sakarya Geyve Belediyesi de standını kurdu. Geyve Belediyesi standına gelen misafirlerin yoğunluğu gözde kaçmadı. Belediye çalışanları belediye ile ilgili çalışmalar hakkında gelen konuklara bilgi vererek ve özellikle yöresel ürünleri gelen konuklara ikram ettiler. Sakarya Geyve Belediyesi'nin çalışmaları afişlerle standa yansıtılarak, gelen konukları SakaryaGeyve Belediyesi hakkında projelerle ilgili bilgi sahibi yaptılar. Geyve Belediyesi'nde çalışan görevliler, belediye ve çalışmaları ile ilgili mikrofonlarımıza şunları kaydetti.
Sakarya Geyve Belediyesi'nden e, yöresel ürünler diye bir tesisimiz var. Belediye başkanımızın bizim için kurduğu istihdam olarak kadınlara. E, orada çalışıyoruz. Orada tüm e, bizim bölgemizde yetişen meyvelerden, sebzelerden e, ananevi ananevi usullerle bunları e, bu şekilde konserve yapıyoruz ve halka yiyecekleri sunuyoruz.
Efendim şimdi gördüğüm yoğun bir kalabalık vardı. Hatta kayıt da yaptık. Burada o kadar bir rağbet var ki bu görmüş olduğumuz e, ürünlerin hepsi sizlere mi ait?
Bizlere ait.
Yapımından toplamasına kadar.
Her şey bize ait.
Neler var burada efendim?
Burada neler var? Meyve sularımız var, reçellerimiz var, e, salçalarımız var, tarhanalarımız, eriştelerimiz var, sirkelerimiz var. Tümünü ananevi usullerle, kara kazanlarla kaynatıyoruz. E, oluşumu tamamlandıktan sonra, evet daha çok ayva e, bizim bölgede çok fazla olduğu için ayvadan daha çok e, ürün yapıyoruz.
Bir de ayva. Evet. Ayva e, efendim hakikaten çok güzel ve yararlı bir meyve. Birçok hastalığa da deva. Hani daha daha doğrusu tabii.
Evet, şifa.
Daha doğrusu birçok ilaçtan daha etkilidir.
Evet.
Koymuşsunuz üst üste görüyoruz. Gelen vatandaşlara bedava dağıtıyorsunuz değil mi?
Evet, bunu bizim belediye başkanımız burada e, standa gelen halkımıza ikram olması için getirdi.
Şimdi burada belediye başkanımızın hani görüyoruz e, standı donatmışlar adeta yani yapılan e, işler var. Burada yapılan güzel şeyler var. Bunları hepsini lanse etmişsiniz. Bir de şurada şey gördük. Nedir o? O görünen burada öyle mi?
Ayva ekşisi.
Burada var mı?
E, dediğim gibi ayvanın tüm e, suyunu, posasını, her şeyini değerlendiriyoruz.
Evet.
Meyvesini, meyvesini tamamen değerlendiriyoruz.
Peki bunları almak isteyen nasıl alabilir? Ne yapabilir?
Bizim Instagram adresimiz var. E, Rümeysa Instagram adresimiz olan kağıdı getirir misin?
Evet.
E, oradan herkes
Efendim?
Geyva.com.
Trendyol satışımız var.
Geyva.com
Neomi var.
Evet.
İnternetten kadro ücretsiz e, tüm e, ülkemizde herkes yararlanabilir.
Peki efendim biz de burada herkese selamlarımızı iletiyoruz. Efendim duyduğunuz zilin sesini
Doğal ürün yemek isteyen herkes bize internetten ulaşabilir.
Geyve Instagram hesabı geyve.com'a girdiğinizde rahatlıkla bulabilirsiniz.
N11 var, Trendyol var, bir sürü sitemiz var.
Peki efendim çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Tamam.